Merhaba, bugün kare oynuyoruz.
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Bugün Doğa Naz bir oyun aldı ama yaşına göre birazcık tabii ki büyük ama e, almak istedi. Şimdi onu açacağız. Aç bakalım sen. Evet. Oyunun adı Ben Neyim? Çıkart bakalım, içinden kartlar çıkacak. Jetonlar var mı? Evet. Çok eğlenceli bir oyuna benziyor bence. Evet, şu bantlar var. Bunları ne yapıyoruz anneciğim?
Takıyorum.
Nereye takıyorsun? Kafamıza takıyoruz. Evet öyle. Birazcık çevirmen gerekiyor. Tam ters olacak. Heh. Şöyle takacak. Heh. Böyle takıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Bu kartları böyle koyuyoruz ve sorular soruyor. Doğa Naz sorular soruyor. Mesela diyor ki ben bir meyve miyim? Ben yenilebilir miyim? Gibi sorular soruyor. Böylece tahmin etmeye çalışıyor.
Anne, bu da senin.
Biz de evet hayır diyerek sorduğu sorulara cevap veriyoruz.
Anne,
Evet, bu da benim olsun.
bu benim.
Tamam. Bu da senin olsun.
Bak anne de var.
Evet, onlar da jeton. Jetonları koyuyoruz. Her kişi, her yirmi tane jeton var. dört kişi oynanan bir oyun. beş beş paylaşılıyor jetonlar. Jetonları bitiren oyunu kazanıyor. Değil mi anneciğim?
Hı.
Evet, şimdi bu kartları içinden bir de oyun kartı çıktı. Kartları düzenleyelim, tamam mı? Seninle birlikte oynayalım. Bence eğlenceli bir oyun Doğa Naz. Sen sevdin mi?
Hı.
He?
Hı hı.
Duymuyorum.
Sevdim.
Sevdin mi?
Hı.
Ben de sevdim. Güzel bir oyuna benziyor.
Burada da varmış.
Evet, onlar da var. Onları toplayacağız, jetonları. Kaybolmasın. Heh.
Ben benimkini toplayamadım.
Tamam, toplarız anneciğim.
La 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 la.
Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay yap anneciğim arkadaşlara.
Ba ba.